Galatasaray'da yeni teknik direktör bilmecesi var değil mi? Ben size bir şey söyleyeceğim. Çok fazla macera aramaya gerek yok. Okan Hoca bir buçuk senedir kendisini aslında Galatasaray'a hazırlıyor. Diyeceksiniz ki ya neden takım çalıştırmadı? Özel sebepleri vardı tabii hocanın. Çocuğu galiba hasta, yurt dışına gidip gelme süreci oldu. Bununla beraber yani şampiyon bir hoca. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Şu an aklıma geldi. Dört büyükler dışında çalışıp da Anadolu'da iki tane kupa kazanan hoca var mı? Şu an bilmiyorum. Yani varsa yoruma yazın. Ama Okan Buruk dışında yok gibi. Akhisarspor'la Türkiye Kupası kazandı. Başakşehir'le Süper Lig'i kazandı hoca. Gerçekten çok başarılı işlere de imza attı. Yani oyun taktiğini anlatacağız bugün sizlere. Nasıl bir formasyonu var? Oyunculardan ne istiyor, ne istemiyor? Galatasaray'da başarılı olur mu, olmaz mı? Bunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Galatasaray'daki en büyük bilmece neydi? Seçim. Dursun Özbek yeniden başkanlık koltuğuna oturdu ve acil durum planı hazırlıyor Dursun Özbek ve kurmayları. Yeni teknik direktör kim olacak? Bir buçuk iki aydır konuşulan isimlerden biri kuşkusuz Okan Buruk. Başakşehir'le şampiyon olduktan sonra yaklaşık bir buçuk senedir takım çalıştırmıyor Okan Buruk. Bunun tabii belli başlı sebepleri de var, özel sebepleri de var ama Galatasaray'ın çok fazla macera aramasına da gerek yok. Hocayı göreve getirdiği takdirde belki de yeni bir Fatih Terim doğacak. Çünkü bütün nüveler var hocada. Akhisarspor'la Türkiye Kupası şampiyonu oldu. Çaykur Rizespor'da başarılı bir periyot geçirdi. Vedat Muriç'i kazandırdı. Fenerbahçe'ye gönderdi. Fenerbahçe'de ondan çok yüksek paralar kazandı. Yani futbolcunun dilinden anlayan, teknik heyet konusunda uzman, yönetimle gayet iyi anlaşan pamuk gibi bir adam. Otoriter de aynı zamanda. İtalya deneyimi olan ve ileride İtalya Serie A'da takım çalıştırma hedefinde olan bir hoca. Peki bu hoca Galatasaray'a neler katabilir? Yani taktik anlayışı nedir, ne değildir? Biraz bunu anlatalım. Şimdi evvela bıraktığı yerden başlamak lazım. Başakşehir'de dört dört iki oynatıyordu takımı ama bu üç dört bir ikiye de evrilebiliyordu. Hücumdayken üç dört bir iki daha aktifti. dört dört ikiyi daha çok savunma olarak kullanıyordu. Önde basan bir oyun yapısı vardır her zaman Okan Buruk hocanın. Özellikle rakibe doğru zamanla pres yapma, alan savunması, oyunu hem geniş alanda hem de dar alanda oynayabilme, takım dizilişindeki disiplin ve oyuncuların birbirleriyle kurduğu taktik iletişim başarısı Okan Buruk'un özellikle Başakşehir döneminde şampiyonluğa giden yoldaki en önemli rehberlerinden biri olmuştu. Hoca genç değil ama oyun aklı genç. Modern bir futbol anlayışı söz konusu. Yani moderniteden kastımız ne? Orta sahayı hızlı geçen, hızlı düşünen, yan paslar yerine pozisyon üstünlüğünü elde etmeye çalışan bir bakış açısına sahip bu hocalar. Okan Buruk da Elazığspor'la başlayan teknik direktörlük macerasından bu yana aslında bunu takımına entegre ediyor.
Zaten o yüzden Başakşehir'de şampiyon oldu. Peki Abdullah Avcı'dan farkı neydi ki Okan Buruk yönetimindeki Başakşehir şampiyon oldu? Abdullah Avcı döneminde Başakşehir çok pas yapıyordu. Gerçekten iyi bir pas takımıydı. Ama zaman zaman çoğu maçta diyelim üçüncü bölgede fazla proaktif olamıyordu onun takımı. Ama Okan Buruk geldikten sonra üçüncü bölgedeki verim artmaya başladı. Yani hücumu düşünen, basit oynayan ve ileride baskı yapan bir takıma dönüştü. Defansta da takım oyunu oynatmaya çok büyük önem gösterdi. Yani onun takımlarında koşmayan, mücadele etmeyen, topsuz oyun becerisi kötü olan oyuncular hiçbir zaman olmaz. Bir kere burada Galatasaray'da en çok önem vereceği noktalardan biri bu olabilir. Takım savunması, takım uyumu. Hücumda agresif ve top kapmaya yönelik, yani hücumda bir takımın oyuncusundaysa top, etrafında mutlaka Okan Buruk'un üç tane öğrencisi olabilir. Bir an evvel topu kapıp hücuma, üçüncü bölgedeki aktiviteye odaklanmaya çalışıyor. Yerli hocalar arasında dünya futbolunun gerekliliklerini en iyi kavrayan isimlerden biri. Hatta bence başında. Tabii yeni nesil antrenör deniliyor ya, yeni nesiller arasından bahsediyorum. Elbette Abdullah Avcı gibi, Ersun Yanal gibi değerli hocalar da var. Ama o yetmiş iki yetmiş üç doğumlu, buna Sergen Yalçın da dahil, dünya futbol anlayışını iyi kavramış birkaç hocadan biri Okan Buruk. Taktik üzerine ciddi kafa yoran bir hoca bir kere. Ha şu da var tabii ki. Taktik anlamda daha çok yolu var. Ama bu demek değildir ki Galatasaray'a gelmemeli. Henüz zamanı değil. Elbette gelmeli. Ama Galatasaray'la beraber büyümeli. Çünkü tecrübe yıllar içerisinde kazanılır. Galatasaray'da Fatih Terim dönemini izledik değil mi? Tabii ilk geldiği yıl şampiyon yaptı Fatih Hoca. Fatih Terim'in ilk iki yılında da belki başarı geldi ama hoca her zaman tartışılan isimlerden biri oldu. Yani zamanla kat etti yolu. dört sene üst üste şampiyon oldu Fatih Terim, ardından gelen UEFA Kupası. Şimdi Okan Buruk'a baktığımızda Rize Spor'da da Başakşehir'de de ilk yılında devrim yaratan bir hoca. Yani oyun mantalitesini tamamen değiştirdi. Eldeki nüveye göre oyun kurmaya çalıştı ama oyuncuların üzerinde maksimum etkiye sahip oldu. Hem farklı bir oyun sistemi kurguladı hem de bu yeni görevleriyle oyunculardan maksimum verim almasını da bildi. Inter gibi bir camiada üç sene bırakın futbolculuğu vakit geçirdi bu adam. Yani Inter'deki yapıyı gördü. İtalya Serie A'nın futbol kültürüne çok yakından tanıklık etti ve teknik direktörlüğünde de bu bilgileri entegre etti hem kendine hem çalıştırdığı takımlara. İşine odaklı bir adam. Oyuncu seçerken vereceği katkıyı tüm diğer etkenlerin üzerinde tutuyor. Söz gelimi az önce de bahsettik. Vedat Muriç örneğinden bahsettik size. Gerçekten değer kattı ve yüksek paralara ülkemizden Serie A'ya gitti bu oyuncu. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar iyiydi. Neden Başakşehir'deki ikinci yılında başarısızlık geldi? Şimdi değerli dostlar, Başakşehir Kulübü bir taraftar kulübü değil. Yani hedefine ulaşmış bir yönetim, hedefine ulaşmış oyuncu grubu, hatta teknik heyet ya. Yani o takımın her sene şampiyon olma gibi bir hedefi yok. Galatasaray öyle mi? Galatasaray her sene şampiyon olmak ister. Çünkü neden? Her sene revize ediliyor o hedef, motivasyon. Çünkü neden? Ezeli rakipler var. Futbol bu. Tutkulu taraftarlar var. Ama Başakşehir'de öyle değil. Başakşehir'de hedefe ulaştıktan sonra oyuncularda bir hedef kayması yaşandı. Bazı oyuncular takımdan ayrılmak istedi. Ya Visca'da bile düşüş vardı, düşünün yani. Bunun dışında yaşanan sakatlıklar, Şampiyonlar Ligi ayarında bir kadronun kurulamaması, oradaki tempoyu zaten hiçbir takımımız kaldıramıyor. Başakşehir de kaldıramadı. Şampiyonlar Ligi Süper Lig, Şampiyonlar Ligi Süper Lig periyodunun iyi bir şekilde meyve vermemesi. Bununla beraber kulüp başkanının Okan Buruk'un arkasında durmaması gibi irili ufaklı birçok sebep var. Ama Galatasaray'da bunlar yaşanacak diye bir kaide yok. Evet, Okan Buruk hocaya iyi transferler de yapmak gerekiyor. Galatasaray'ın gerçekten kötü bir kadrosu var. Ama Kerem gibi, Yunus Akgün gibi oyuncuların çok büyük bir patlama yapmasını bekliyorum ben Okan Buruk göreve gelirse. Çünkü bu oyuncuların dillerinden anlayan bir hocaları olacak. Değerine değer katacak. Bunda çok iddialıyım. Ama Marcao gibi, Nelson gibi oyuncularla çalışmak ister Okan Buruk. Yani bu oyuncuların satılma ihtimali olduğu için söylüyorum. Nasıl bir kadro olacak bilemiyorum ama bir buçuk sene boyunca belki de kendisini Galatasaray'a hazırlayan bir teknik direktör Okan Buruk. Elbette bir çalışması, elbette bir raporlaması vardır. Bakalım, yani doğmamış bebeğe don biçmemek lazım. Şu an en güçlü yerli aday Okan Buruk olduğu için biz bu videoyu yaptık. Bir de taraftarlara şuradan bir çağrımız var. Geçmişi unutmak lazım. Yani Inter'e gitmiş, para kazandırmamış, Beşiktaş'ta oynamış vesaire. Bunları geçelim. İyi ve kaliteli bir teknik direktör var. Galatasaray'ı çalıştırmayı hak eden bir teknik direktör var. Ve gerçekten belki de yeni bir Fatih Terim arayışında olan Galatasaray belki aradığını bulmuştur. Bakacağız.